Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, kıymetli izleyenler, değerli dinleyen kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Kardeşlerim, geçen dersimizde Siyer-i Nebi'nin Arap Yarımadası'yla ilgili olarak o bölgenin yapısını, coğrafi yapısını ve siyasi yapısını sizlerle birlikte incelemeye çalışmıştık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberliğin verildiği bölge Arap Yarımadası'nın bilinmesi, anlaşılması, hem siyasi açıdan hem coğrafi açıdan bilinmesi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının bilinmesinde önemli bir noktadır. Bu sebeple siz değerli kardeşlerime Arabistan Yarımadası'nı tanıtmaya gayret etmiştik. Hem siyasi hem coğrafi olarak ele aldığımız bölgede kuzey ve güney olmak üzere, Kuzey ve Güney Arabistan olmak üzere iki bölümü anlatmıştık. Şimdi de inşallah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahyin gelmiş olduğu bölge Hicaz bölgesini ve İslam'ın daha çok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında geçirdiği bölge olan Hicaz bölgesiyle ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağız inşallah. Bu bölgeyi tanıtmaya çalışacağız. Hicaz bölgesi İslam tarihi açısından önemli bir bölgedir muhterem kardeşlerim. Kuzey ve Güney Arabistan'daki gibi herhangi bir siyasi oluşumun olmadığı bir bölgedir burası. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğup yaşadığı ve İslam'ı ilk olarak anlatmaya başladığı, insanlara tebliğ ettiği bir bölgedir. İslam'ın adeta neşv-ü nema bulduğu, ilk tohumlarının atıldığı bir bölgedir. İslam bu bölgede özellikle Mekke'ye biliyorsunuz gelmiştir. Hazreti Peygamber'e ilk vahiy Mekke'de geliyor. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ediyor. Dolayısıyla bölgenin en önemli şehri Mekke ve Medine olarak dikkat çekiyor muhterem kardeşlerim. Bir diğer şehir ise Taif şehri olmak üzere muhterem kardeşlerim üç önemli şehrinden sizlere kısaca bilgiler vermeye gayret edeceğiz.
Hicaz bölgesi dini bir bölge olmasının yanında muhterem kardeşlerim, orada biliyorsunuz Kabe'nin inşa edilmesi süreci var. Bu sebeple Kabe'nin orada olması sebebiyle dini bir bölüm, dini bir bölge olarak dikkat çekiyor. Kuzey Arabistan'la Güney Arabistan arasındaki ticaret yollarının, kervan yollarının geçmiş olduğu bir bölge olması hasebiyle, bölgede çeşitli panayırların kurulması hasebiyle de özellikle ekonomik olarak ticaretin çok ciddi manada kendisinde yer edindiği bir bölge olarak da dikkat çekmektedir. İslam'ın doğduğu sırada ve öncesinde de bu bölgede asla siyasi bir birlik, bir devlet oluşumu bulunmamaktadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra bu siyasi oluşum orada neşv-ü nema bulmuş ve ondan sonra bütün dünyaya 14 asır boyunca yayılmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Mekke'de tek başına, tek kişi olarak başladığı bu hareket, İslam dini 14 asır sonra 1,5 milyar Müslüman dünyasına ulaşmıştır muhterem kardeşlerim. Öncelikle Medine ve Taif hakkında kısa bir bilgi verdikten sonra sizleri Mekke'nin tarihiyle baş başa bırakacağım inşallah. Medine daha önceki ismiyle Yesrib. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretinden sonra bu ismi alıyor, Medine ismini alıyor. Öncesinde Yesrib olarak biliniyor bu bölge muhterem kardeşlerim. Bu bölgede yaşayan kişiler Arap kavimlerinden Evs ve Hazreç kabileleri. Bu kabileler güneydeki Meyrib Barajı'nın yıkılmasından sonra kuzeye göç eden Ezd kabilesinin iki kolu, Evs ve Hazreç, Ezd kabilesinin iki kolu olarak bu bölgeye yerleşiyor muhterem kardeşlerim. Bu bölgede ayrıca Yahudiler var. Bunlar da kuzeyden gelen ve buraya yerleşen Yahudiler, bu bölgeye yerleşen Yahudiler. Özellikle Medine'de yerleşenler Beni Kurayza, Beni Nadir ve Beni Kaynuka olarak isimlendiriliyor. Bu üç kabile İslam tarihi açısından da önemlidir. Bunu da inşallah ileride sizlere zikredeceğiz. Burada Yahudilerin en büyük uğraşları ziraat, tarım, ticaret, dokumacılık, demircilik, kuyumculuk, silah ve tarım aletleri üretimi noktasında burada geçimlerini sağlıyorlar. Yine bu bölgede Evs ve Hazreç de tarımla daha çok iştigal ediyor. Ticaret yapanları da içlerinde şüphesiz ki olur muhterem kardeşlerim.
Mekke'nin güneydoğusunda bulunan diğer bir şehir ise Taif şehri. Burada da muhterem kardeşlerim Beni Sakif kabilesi yaşıyor ve bunlar da daha çok ziraat ve ticaretle geçimlerini idame ettiriyorlar. Özellikle burada bulunan bağlarda arıcılık, şarap üretimi, deri ve sanayi üretimi gibi, deri sanayisi gibi çeşitli alanlarda geçim kaynakları bulunmaktadır. Mekke şehrine gelirsek muhterem kardeşlerim, Mekke şehri Kur'an-ı Kerim'de de birçok kez ismi zikredilen bu şehir Bekke, Ümmül Kura, Kariye, Me'ad, El-Beled ve El-Beledül Emin gibi isimlerle Kur'an-ı Kerim'de sıkça zikredilen bir şehir. Özellikle Kabe'nin içerisinde bulunması sebebiyle Allah'ın evinin bulunduğu bir şehir olması hasebiyle dini açıdan çok önemli bir şehir olarak dikkat çekiyor muhterem kardeşlerim. Mekke'nin tarihini bizler Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın Hz. İsmail Aleyhisselam'ı, oğlu Hz. İsmail Aleyhisselam'ı ve eşi muhtereme validemiz Hacer validemizi bu bölgeye getirmesiyle başlatabiliriz. Hz. İbrahim Aleyhisselam eşi Hacer validemizi ve oğlu İsmail Aleyhisselam'ı bu bölgeye getiriyor. Filistin tarafından yola çıkarak bu bölgeye getiriyor ve bugünkü Zemzem'in bulunduğu bölgede bir ağacın altına bırakıyor. Hacer validemiz İbrahim Aleyhisselam'a bizi buraya bırakıp dönecek misin dediğinde İbrahim Aleyhisselam cevap vermiyor ve gerisin geriye dönüyor. Hacer validemiz ya İbrahim bizi buraya Allah'ın emriyle mi bırakıyorsun diye sorunca İbrahim Aleyhisselam da onu tasdik ederek evet, Yüce Allah'ın emriyle sizi buraya bırakıyorum. Orası ıssız bir bölge. Henüz Kabe orada yok. Etraf tamamen çöl, yerleşim olmayan bir bölge. Uçsuz bucaksız bir çöl var. Ve Hazreti Hacer validemizle Hazreti İsmail Aleyhisselam henüz memede, meme emen bir çocuk, ufacık bir çocuk ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam Yüce Allah'ın emriyle Filistin'den gelerek onları buraya bırakıyor muhterem kardeşlerim. Ve İbrahim Aleyhisselam gerisin geriye dönüyor. Filistin'e doğru dönerken bir bölgeye geldiğinde yönünü Hacer validemizin ve İsmail Aleyhisselam'ın bulunduğu bölgeye, yani Mekke'ye dönerek şu duayı yapıyor muhterem kardeşlerim.
Estaizu billah, bismillah ki Kur'an-ı Kerim'de de bu ayeti kerime olarak yer alıyor. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını senin kutsal evinin bulunduğu Kabe'nin yanında ekim bitmez bir vadiye yerleştirdim. Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzukhum mine'th-semerati leallehum yeşkurun. Rabbimiz, namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meylettir. Onları ürünlerinden rızıklandır. Umulur ki şükrederler. Ayet-i kerimenin devamında diğer ayet-i kerimede Ey Rabbimiz, şüphesiz ki sen bizim gizleyeceğimizi ve açıklayacağımızı da bilirsin. Çünkü ne yerde ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz ifadeleriyle İbrahim Aleyhisselam duasını bitiriyor muhterem kardeşlerim. Hazreti Hacer validemiz ve Hazreti İsmail Aleyhisselam böylece Hazreti İbrahim'in duasına mazhar oluyor. Ve o bölgede Hazreti İbrahim'in duasına mazhar oluyor. Yine bir başka ayet-i kerimede Bakara suresinin 126. ayet-i kerimesinde de İbrahim Aleyhisselam Mekke'ye, Kabe'ye şu şekilde ve buranın halkına şu şekilde niyazda bulunup dua ediyor Yüce Mevla'ya. Estaizu billah. Ve iz kâle İbrahimu Rabbi ceal hâzâ beleden âminen. İbrahim Aleyhisselam demişti ki, ey Rabbim, burayı emin bir şehir yap. Verzuk ehlehu mine'th-semerati men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Ve halkından Allah'a ve ahiret gününe inananları da çeşitli meyvelerle besle. Kâle ve men kefera fe umetti'uhu qalilen thumme azzarruhu ila azabin nar ve bi'sel masir. Yüce Mevla da şöyle buyurdu. Kim inkar ederse, kim küfrederse onu az bir süre faydalandırır, sonra onu cehennem azabına sürüklerim. Ne kötü varılacak bir yerdir orası buyurmaktadır. Ayet-i kerimede İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'a ve ahiret gününe inananlar için yapmış olduğu duayı Mevla şumulu yayıyor. Küfredenlere bile rızkını vereceğim diyor ama onların sonunu cehennem olarak ifade ediyor ve oranın ne kadar kötü bir yer olduğunu belirtiyor Yüce Mevlamız. Demek ki Razzak olan Hazreti Allah Kendisine inanan, inanmayan, kendisine şükreden, şükretmeyen, nankörlük edene de muhterem kardeşlerim dünyada rızıklarını veriyor ama ahirette bunun karşılığını kendilerine vereceğini de ifade buyuruyor muhterem kardeşlerim. Evet, Efendimiz Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'ı ve hanımı Hacer validemizi bu bölgeye bıraktıktan sonra muhterem kardeşlerim, suyu ve yiyeceği biten Hacer validemiz su ve yiyecek aramak üzere etrafa bakmaya başlıyor, aramaya başlıyor. Çevre tamamen sakin, hiç kimsenin olmadığı bir bölge ve Safa Tepesi'ne doğru çıkıyor. Safa Tepesi'nden Merve Tepesi'ne doğru koşturarak gidiyor. Etrafta su ve yiyecek bulabilme ümidiyle. Ve bu tepe, iki tepe arasında gidip gelmeler yapıyor muhterem kardeşlerim ki rivayete göre 7 kez bu gidip gelmeler 7'yi buluyor. Ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın yanından bir ses duyuyor. O sese şöyle bir kulak kesilince bir de bakıyor ki Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın yanında birisi, bir melek ökçesiyle bir yeri kazıyor ve bir su fışkırıyor. Oradan bir su fışkırıyor. Hemen Hacer validemiz suyun etrafını kapatıyor ve o sudan kana kana içiyor. İsmail Aleyhisselam'a da içiriyor. İşte Zemzem suyunun ortaya çıkışı da bu şekilde vuku buluyor muhterem kardeşlerim. Ve melek onlara buranın Beytullah'ın olduğu bölge olduğu ve emin bir belde olduğunu söyleyerek korkmamalarını söylüyor. Ve böylece Hacer validemiz İsmail Aleyhisselam'la birlikte orada o zemzem suyunun başında oradan rızıklanmaya başlıyorlar muhterem kardeşlerim. Cürhümlülerden, Arapların kabilelerinden birisi Cürhümlülerden bir grup orada mola veriyor. Ve yukarıda bir kuş görüyor. Orada bir kuşun olması gariplerine gidiyor. Çünkü daha önceden de oradan geçmiş olan bir kabile bu kabile. Fakat burada herhangi bir suyun olmadığını biliyorlar. Bir kuşu görmeleri sebebiyle orada bir su olduğunu düşünerek Hazreti Hacer validemizle Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın olduğu bölgeye geliyorlar. Ve bu bölgede bir de bakıyorlar ki bir anayla oğul bir suyun etrafında oturmuşlar, su içiyorlar. Kendileri de oradan izin isteyerek su alıyorlar ve diğer kabilelerinin üyelerine götürüyorlar. Hepsi burada kalmak, buraya yerleşmek istiyor. Hacer validemizden izin istiyorlar. Hacer validemiz de suyun mülkiyetinin kendisinde kalması şartıyla onların buraya yerleşmelerine izin veriyor ve Mekke'nin sakinleri Cürhümlüler olmuş oluyor muhterem kardeşlerim. Buraya evler yapıyorlar, buraya yerleşiyorlar ve bu şekilde muhterem kardeşlerim bu suyun olduğu bölgeye, Zemzem suyunun olduğu bölgeye bu kabile Cürhümlüler kabilesi yerleşmiş oluyor. İbrahim Aleyhisselam tabii ki büyüyor, serpiliyor, yürüyecek çağa geliyor muhterem kardeşlerim. Bir gün İbrahim Aleyhisselam da İsmail Aleyhisselam'ı burada ziyarete geliyor. Mekke'ye geliyor İbrahim Aleyhisselam. Herhangi bir iş için buraya geldiğinde bir rüya görüyor ki rüyasında İsmail Aleyhisselam'ı boğazladığını görüyor. Birkaç gün bu rüyayı görünce muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz peygamberlerin rüyaları vahiy katındadır, vahiydir. Dolayısıyla Yüce Allah'ın bir emri olarak telakki ediyor ki ayet-i kerimelerde Saffat suresinde ayet-i kerimelerde de bu husus şu şekilde cereyan ediyor. Estaizu billah. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ اِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ اَنِّي اَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى. Çocuk kendisinin yanında yanı sıra yürümeye başlayınca İbrahim Aleyhisselam şöyle diyor. Ey oğulcuğum, ey yavrucuğum, doğrusu ben uykudayken seni boğazladığımı görüyorum. Sen bu konuda ne dersin diyor. Ayet-i kerimenin devamı Estaizu billah. Kâle ya ebetif'al mâ tu'mer seteciduni inşaallahu mines sabirin. Babasına Hz. İsmail Aleyhisselam, babası İbrahim Aleyhisselam'a emrolunduğun gibi yap diye söyleyince İbrahim Aleyhisselam da Yüce Allah'ın emrini yerine getirmek üzere ayet-i kerimelerin devamında da şöyle buyuruluyor. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ. Böylece her ikisi de yani İbrahim Aleyhisselam da İsmail Aleyhisselam da Allah'a teslimiyet gösterdiler. Gösterince babası oğlunu alıp alnı üzerine yatırdı. وَنَادَيْنَاهُ اَيَّا İbrahim. Yani kurban etmek üzere Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'i yatırınca Yüce Mevla şöyle nida ediyor. Ey İbrahim, قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا اِنَّا كَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ اِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينَ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. Ey İbrahim, sen rüyanı gerçek yaptın. İşte biz iyi davrananları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz ki bu apaçık bir imtihan idi.
Ve bu şekilde seslendi Yüce Mevla. Daha sonra da وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ diyerek biz İbrahim Aleyhisselam'a büyük bir kurbanlık vererek İsmail Aleyhisselam'ın kurban edilmesinin önüne geçtik, onu kurtardık diyor Yüce Mevlamız. Bu kurban hadisesi de işte biz Müslümanların kurban kesmesi de buradan Hazreti İbrahim'in sünneti olarak bize gelmiş oluyor muhterem kardeşlerim. Bu vesileyle adeta Müslümanlar kurban keserek bir imtihanı başarmış oluyorlar. Ne büyük bir imtihan, ne büyük bir başarıdır muhterem kardeşlerim. Rabbim cümlemizi kurbanlarını layıkıyla kesip, Allah'ın rızasına uygun bir şekilde kesip, onun rızasını kazananlardan eylesin. Hz. İsmail aleyhisselam büyüyor, serpiliyor, bir genç delikanlı haline geliyor ve Cürhümlülerden bir kızla evleniyor. Burada Hz. İsmail Aleyhisselam'ın evliliği hususunda hadis-i şeriflerde bazı bilgiler yer alıyor muhterem kardeşlerim. Hz. İbrahim Aleyhisselam Hz. İsmail Aleyhisselam'ı ziyaret etmek üzere Mekke'ye geliyor. Evinin kapısını çalıyor. Evinde İsmail Aleyhisselam'ın hanımı kapıyı açıyor. Ve Hz. İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ın nerede olduğunu soruyor. Hanımı onun ava çıktığını, rızık kazanmak üzere ava çıktığını söylüyor. Hz. İbrahim Aleyhisselam geçimlerinin nasıl olduğunu sorunca Hz. İsmail'in hanımı çok dardayız, çok büyük sıkıntıdayız, geçimimiz zor diye cevap veriyor. Ve Hz. İbrahim Aleyhisselam da İsmail gelince ona selam söyle, kapısının eşiğini değiştirsin diyor ve gerisin geriye Filistin'e dönüyor muhterem kardeşlerim. Hz. İsmail Aleyhisselam evine gelince birilerinin geldiğini hissediyor ve hanımına diyor ki bugün evimize birisi mi geldi? Hanımı da evet, ihtiyar birisi geldi ve seni sordu, sana selam söyledi. Bir de sana şunu söylememi söyledi. Kapısının eşiğini değiştirsin. Evet, Hz. İsmail Aleyhisselam gelen kişinin babası Hz. İbrahim Aleyhisselam olduğunu anlıyor ve onun söylediği sözden de hanımını boşamasını emrettiğini, tavsiye ettiğini anlıyor ve böylece hanımına bunu ifade ederek hanımını boşuyor. Daha sonra Hz. İsmail Aleyhisselam bir başka cürhümlü bir genç kızla evleniyor ve yine aynı hadise vuku buluyor. Bu sefer Hz. İbrahim Aleyhisselam kapıyı çalınca yine Hz. İsmail Aleyhisselam'ın eşi açıyor ve eşinin geçim için dışarıda olduğunu ifade ediyor. Hz. İbrahim Aleyhisselam da kendisine geçimlerinin nasıl olduğunu sorunca Allah'a hamd ederiz ki gayet güzel bir şekilde geçimimizi idame ettiriyoruz diyor hanımı.
Ve şükrediyor. İbrahim Aleyhisselam peki ne yer ne içersiniz diyor. Hanımı da, Hazreti İsmail'in hanımı da biz et yeriz su içeriz diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam da Ya Rabbi bunların etlerini de sularını da bereketli eyle diye dua ediyor. İşte o zamandan beri Mekke'nin suyu, Mekke'nin eti mübarektir, asla kesilmemiştir ve şifadır muhterem kardeşlerim. Daha sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti İsmail'in hanımına diyor ki eşine selam söyle, kapısının eşiğini sağlam tutsun, ona güzel baksın. Ve bu şekilde tekrar Filistin'e dönüyor. İsmail Aleyhisselam eve gelince hanımına bugün eve birisinin gelip gelmediğini soruyor. Hanımı da yaşlı bir zatın geldiğini, kendisine selam söylediğini ve kapısının eşiğini güzel tutmasını tavsiye ettiğini söyleyince Hazreti İsmail Aleyhisselam da gelen kişinin babası olduğunu ve kendisinden hoşnut olduğunu, böylece kendisini güzel bir şekilde bakmaya gayret edeceğini, babasının tavsiyesine uyacağını da ifade etmiş oluyor. Ve İsmail Aleyhisselam'ın da nesli bu hanımdan geliyor muhterem kardeşlerim. Yine Hazreti İbrahim Aleyhisselam bir iş için Mekke'ye geliyor. Mekke'ye geldiğinde muhterem kardeşlerim, oğlu İsmail kendisini karşılıyor, hasretle kucaklıyor ve şunu söylüyor İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'a. Ey yavrum, bana bir görev verildi. Yüce Allah burada kendi evini yapma görevini bana tevdi eyledi, bana verdi. Ben de bu vesileyle buraya geldim ve inşallah Allah'ın evini yapacağım, sen de bana yardımcı olacaksın buyuruyor. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti kerimeyle Bakara suresinin 127. ayeti, 127. ayeti kerimesi ile ifade ediliyor. Estaizu billah ve iz yarfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Hani İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam ile birlikte Allah'ın evinin temellerini yükseltiyorlar. Rabbena tekabbel minna. Ey Rabbimiz, sen bunu bizden kabul buyur diyorlar. İnneke entes semiul alim. Şüphesiz ki sen hakkıyla işitensin ve bilensin diyorlar. Bu ayet-i kerimeyle muhterem kardeşlerim Hz. İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın burada Bu Kabe'yi inşa ettiklerine dair Kur'an-ı Kerim açıkça ifade ediyor. Yine Kabe'de, Mekke'deki Kabe'nin binasıyla ilgili olarak, Allah'ın eviyle ilgili olarak da ayet-i kerimede şöyle buyuruluyor. Estaizu billah. İnne evvele beytin vudu'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemin. Şüphesiz ki alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için kurulan ilk ev, ilk mabet Mekke'deki Kabe'dir. Ali İmran suresi 96. ayet. Devamında 97. ayette de şöyle ifade ediliyor. Fihi ayatun beyinatun makamu İbrahim. Onda apaçık deliller ve makamı İbrahim vardır. İbrahim Aleyhisselam'ın makamı vardır. Ve men dehalehu kâne âmina. Kim oraya girer, oraya girdiği anda güven içerisinde olur. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Yolculuğuna gücü yetenlerin hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır. وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Kim de inkar eder, bu hakkı tanımazsa şüphesiz ki Allah bütün alemlerden müstağnidir. Kimseye muhtaç değildir. Bilakis her şey ona muhtaçtır. Yine Kabe'nin yapımı tamamlanınca muhterem kardeşlerim, Yüce Mevla Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a insanları hacca davet etmesini emrediyor. Bu da ayet-i kerimede şöyle ifade ediliyor. Estaizu billah ve ezzin finnâsi bil hacci ye'tûke ricalen ve alâ kulli zâmirin ye'tîne min kulli feccin amîk. İnsanları hacca çağır, yürüyerek veya binerek binekler üzerinde o uzak yollardan sana gelsinler buyuruyor ayet-i kerime. Yine bir başka ayet-i kerimede ve iz cealnel beyte mesâbeten linnâsi ve emnâ. Hani biz Kabe'yi insanlara toplantı ve güven yeri kılmıştık. Vettehizû min makâmi İbrahim'e musallâ. Makamı İbrahim'den kendinize bir namaz yeri edinin demiştik. Ve ahidna ila İbrahim'e ve İsmail'e en dahhira beytiye lit-taifine vel-âkifine ve-rukke'i sucud. Ve İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'a da şöyle emretmiştik ki tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rükû ve secde edenler için evimi, Kabe'yi tertemiz tutun diye. Ve İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'a da Yüce Mevla'nın burada bir görev vermiş olduğunu ifade ediyor bu ayet-i kerime muhterem kardeşlerim. Ve makamı İbrahim'e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın makamına burada namaz kılmanın ne kadar sevap olduğuna burada ifade ediliyor muhterem kardeşlerim. Yine Kabe'nin ve Mekke'nin de emniyetine de burada bu ayet-i kerimelerde çeşitli vurgular var. Evet muhterem kardeşlerim, Böylece Kabe bina ediliyor. Hz. İsmail Aleyhisselam ve Hz. İbrahim Aleyhisselam tarafından Kabe bina ediliyor ve insanlar hacca çağrılmaya başlıyor. Ondan sonra insanlar akın akın Yüce Mevla'nın da izniyle, Yüce Mevla'nın da onlara bir kolaylık göstermesiyle de insanlar akın akın bu bölgeye gelmeye başlıyorlar ve adeta burası bir merkez, dini bir merkez olma yolunda devam ediyor. Ve İsmail Aleyhisselam'a peygamberlik veriliyor Yüce Allah tarafından. Burada kendisi İbrahim Aleyhisselam'ın yolundan gelen insanları İslam'a ne yapıyor? Davet. Daha sonra kendisi vefat ediyor ve muhterem kardeşlerim, Cürhümlüler Mekke'nin yönetimini devralmış oluyorlar. Rabbim bizleri inşallah onların yolunda olan mümin, muvahhid kimselerden eylesin. Rabbim cümlemizi Yüce Allah'a layık bir kul, onun Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.